Son olarak İtalya Ligi takımlarından Fiorentina'da kiralık olarak forma giyen ve Galatasaray'a geri dönen Nicolo Zaniolo'nun Okan Buruk'la görüştüğü ve bir şans istediği belirtilmişti. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. İtalyan yıldız yaptığı açıklamada tercihlerimde hata yaptım. Artık Galatasaray için savaşmak istiyorum dediği iddia edilmişti. Sarı kırmızılı takımla olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam eden 25 yaşındaki yıldız futbolcuya 4 kulüp birden talip oldu. Basında yer alan bilgilere göre psv, Al Nassr, Villarreal ve Sunderland gibi kulüpler Nicolo Zaniolo'yu kadrosuna katmak istiyor. Öte yandan yıldız futbolcunun yeni sezonda Galatasaray'ın kadrosunda olup olmayacağı Okan Buruk'un vereceği karara göre netlik kazanacak. 2023 yılında Roma'dan 15 milyon euro karşılığında transfer edilen Zaniolo sırasıyla Aston Villa, Atalanta ve Fiorentina takımlarına kiralık olarak gönderilmişti. Sarı kırmızılı takım ile bir Süper Lig şampiyonluğu sevinci yaşayan İtalyan futbolcu çıktığı 12 karşılaşmada 5 gol ve 1 asist kaydetti. Peki Galatasaray taraftarı Nicolo Zaniolo hakkında ne düşünüyor? Takımda kalmalı mı yoksa gitmeli mi? Yorumlarda belirtin lütfen.